Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yine dükkanımızda bulunan ücretsiz mega kutuları açacağız arkadaşlar. Ücretsiz mega kutulardan bir şey çıkar mı bilmiyorum ama böyle bir yirmi tane falan açacağız yine arkadaşlar. Haydi bakalım. Basıyoruz beş. Tamam, başlangıçta böyle şeyler olabilir ama biz inanıyoruz ki bize Supercell yine iki üç karakter verecek arkadaşlar. Diğer hesaba geçelim. Evet, bu hesabımızda da hemen basıyoruz mega kutu. Zıpladı, bastık. Yine beş. Tamam. İkinci hesabımızdayız da beş yazdı. Tamam, olabilir. Diğer hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, bu hesabımızda da yine mega kutuyu açıyoruz. Şöyle bastık. Bekleyelim. Şöyle bir iki üç defa zıplasın. bir, iki, üçüncü de basacağım. Zıpladın, bastım. beş. Ah be. Neyse. Diğer hesaba geçelim. Evet, bu hesabımızda da hemen mega kutumuza bastık. Hiç bekleme yapmadan basıyoruz ve beş. Tamam, devam ediyoruz arkadaşlar diğer hesaba. Evet arkadaşlar, bu hesabımızda da Sandy varmış, Spike varmış. Oy, güzel hesabımız. Oranımız neymiş? Oranımız bir. Bir de efsanevi çıkarmamız yok mu? Hemen bastık. Bir de bastık. Burada olmadı ama beş. Neyse. Olacaktır, daha açacağımız çok kutu var. Diğer hesaba. Evet, bu hesabımızda da mega kutumuzu yine açıyoruz. Geldik. Şöyle bir bastık. yedi yazdı arkadaşlar. yedi yazdı. Efsanevi gelmesi yok mu? yedi yazdırdık arkadaşlar. yedi yazdırdık. İnanılmaz. Evet, iki tane parlı, parlıyor. Bastım. Penny. Tamam, daha süper enderlerimiz bitmemiş. Diğeri de süper ender olabilir bu arada. Oo, Lou geldi. Süper ender beklerken Lou geldi arkadaşlar. Çok güzel. yedi yazdırdık. iki tane karakter çıkardık arkadaşlar. Şimdiden daha açacağımız çok hesabımız var arkadaşlar. Diğer hesaplara geçelim. Wow. Evet arkadaşlar, bu hesabımızda da şöyle mega kutumuza bastık. yedi yazdırdık arkadaşlar. Bir daha, ah be. Neyse, beş iyidir. Güzel, seni seviyoruz Supercell. Diğer hesaba geçelim. Evet, bu hesabımızda Leon var arkadaşlar. Ve ücretsiz pinlerimizi alalım. Buzz'la ilgili pinlerimiz var. Bunları aldıktan sonra hemen özel teklifimize bastık. Şöyle biraz bekleyelim. Dokun, bir daha dokun yazısı zıplasın. Bastık. Olmadı. Tamam. Tamam. Çok güzel. Devam ediyoruz diğer hesaba.
Evet, bu hesabımızda neler varmış? Aa, burada gizemli iki tane karakterimiz varmış. Hemen şöyle bir bastık. Bastık şimdi. Ah be, beş yazdı. Şöyle yapalım. Diğer hesaba geçelim. Evet, bu hesabımızda da yine. O ne oldu? Büyük mega kutuyu görünce şaşırdım. Tamam, şimdi geliyor. Şimdi geldi mi? Gelmedi. Neyse. Devam edelim diğer hesaba. Evet, bu hesabımızda da hemen şunları alalım, bir pinlerimizi alalım. Pinleri severiz, alırız. Şöyle bir mega kutu bastık. Tamam, beş yazdı. Tamam, bunu bitirdik. Diğer hesaba geçelim. Evet, bu hesabımızda da Spike varmış. Hemen mega kutu bastık. Vermez oldu be. Neyse, devam ediyoruz diğer hesaba. Evet, bu hesabımızda hemen mega kutumuzu açıyoruz. Bastık. Bunda olmadı, beş. Bunda olmadı. Neyse, devam ediyoruz diğer hesaba. Evet, bu hesabımızda da şöyle mega kutumuzu seçtik. Haydi bakalım, bastık. Olmadı bunda da. Devam ediyoruz, diğer hesaba geçelim. Evet, bu hesabımızda da şöyle bir mega kutumuza bastık. Basıyor, altı. İşte bu ya. İşte bu geliyor. Umarım aksesuar falan değildir. Hadi bakalım. Üçüncü karakterimiz hayırlı olsun mu? Hayırlı olmasın arkadaşlar. Çünkü çıkmadı. <laughs> Ya of ya. Karakter çıkmasını çok istiyordum. Neyse, diğer hesaplarımıza geçelim. Evet, bu hesabımızda da hemen girdik. Bir altı yazdırmamız yok mu? altı işte. Bunda geliyor ya. Bunda geliyor mu? Üçüncü karakterimiz hayırlı olsun mu? Bakalım. Bakalım efsanevi. Yok, gizemli isteyelim ya. Hep efsanevi istiyoruz. Gizemli isteyelim. Gizemli gelsin. Pam. Tamam. Destansı da olur. Destansı da olur. Üçüncü karakteri de çıkardık arkadaşlar. Şimdi diğer hesabımıza geçelim. Evet. Şimdiki hesabımızda hemen dükkanımıza girdik. Şöyle bastık. Hadi yine bir karakter daha verir mi? Vermedi. Tamam, canın sağ olsun Supercell senin. Üç tane karakterimizi aldık. Diğer hesaba geçelim. Arkadaşlar bu son hesabımız bu video için. Şu, şurada bir rozetimiz var. Rozetimizi alalım. Belle ilgili bir rozetimiz varmış. Şöyle bir bastık. Arkadaş bir çıkması yok mu? Bastık yine.
Biter ayak çıkmadı arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar çok güzel bir video oldu bence. üç tane karakter çıkardık ve bir kez yedi yazdırdık arkadaşlar. Bir tane de aksesuar çıkardık arkadaşlar. Videoyu izlediyseniz like atmayı ve yorumlara mük yazmayı unutmayın. Bak sizleri çok seviyorum. Yorumlarda e, yazabilirsiniz sizler de. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.